Efendim,
Efendim birkaç husus vardı, müsaadenizle arz edebilir miyim?
rica ederim. Buyurun, buyurun.
Ee, Ahmet Bey radyoda program yapıyordu, yapsın buyurmuştunuz. Hem yorum yapıyordu üç dakikalık günlük. Bir de haftada bir saat analiz diye bir program yapıyordu. Şimdi bunlar da kendileri bir radyo kurmuşlar Erk diye. Ee, bir saatlik yaptığı haftalık analiz programını müsaade istiyormuş. Ben bunu yapmayayım ama günlük yorumları yapayım diyormuş. Eğer biz e, yap dersek gene yapacak ama yapma dersek de yapmayacak. Nasıl bir şey yapalım efendim?
Biz yapma demeyelim yani. Bize devam etse ne olur? Böyle bütün bütün uzak olunca yani şimdi ortadan bir şeyler götürüyor. Öbür türlü tamamen bir farklı bir cepheye geçer.
O zaman biz analizi de e, rica edelim.
Hı.
Ona da devam etsin.
Evet. Hı, inşallah.
İkinci husus, Yusuf Ziya Özkan abinin seslendirdiği o Nuri Topbaş Hoca'nın eskiden yazdıklarını bundan yedi sekiz yıl önce tiyatrolar varmış. Onları biz seslendirmişiz. Onları da yeni açtıkları radyoda kullanmak istiyorlar bizden. İstiyorlar onları.
Kullansınlar. Mahsur yok.
Ahmet Şahin Hoca e, gazetedeki İbadetler ve Bidatlar diye radyoda bir program ona yaptırılabilir mi?
Olabilir. O Sünni arkadaşımız, kendi arkadaşımız.